Merhaba arkadaşlar. Bugün neden buradayız? Doğal ortamdayız. Şu an Tehçi köyündeyiz. Ben Hamza Tehçi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir videoyla karşınızda olacağız. Bugün klasik bir araba, nadir kalanlardan Renault on iki Toros'la beraberiz. Arkadaşlar aracımız iki bin model, klasik bir araç. Renault Toros ülkemizde ve dünyada en son üretilen Renault on iki modelidir. Aracın üretimine bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başlanmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz ve doksan yıllarında Toros modelinin hem beş vitesli hem de dört vitesli versiyonları mevcut olup dört vitesli versiyonların üretimi talep azlığı nedeniyle bin dokuz yüz doksan bir yılında sonlanmıştır. Toros'un tasarımı Fransız bir tasarım bürosu tarafından yapılmıştır. Ülkemizde satışları Şubat bin dokuz yüz seksen dokuzda başlarken aynı tasarım bin dokuz yüz doksan yılında Renault on iki G T L adıyla Arjantin'de de üretilmiştir. Üretimi iki bin yılının Şubat ayında sona ermiştir. Evet arkadaşlar, aracımızın motorundan bahsedelim biraz. Aracımızda tabii ki de diğer araçlardan çok farklı olarak kapak öne doğru açılıyor. Buradan menteşeli. Aracımızda dört silindirli dört zamanlı bir motor bulunuyor. bin üç yüz doksan yedi C C ve yetmiş iki beygirlik bir motor bulunuyor. Çok klasik. Bakar mısınız arkadaşlar? Hiçbir koruma kapağı yok. Her şeye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bujilere, bobinlere. Her şeyine çok kolayla ulaşabiliyorsunuz. Şimdiki arabalar gibi kapalı kutu değiller tabii ki de. Şimdi bagaja geçelim. Aracımızın bagajına geçiyoruz arkadaşlar. Station wagon bir araba olmakla beraber çok büyük bir bagaj hacmi var. Bagaj hacmi dokuz yüz on litre. Arka koltukların yatırılmasıyla beraber bu rakam bin altı yüz elli litreye kadar çıkıyor. Aracımızın içi oldukça geniş, bayağı geniş ve camlarımız o kadar büyük ki arka koltukta oturan insanlar hiçbir şekilde havasız kalma, bunalma gibi his yaşamıyorlar. bin dokuz yüz doksan beş modellerden önce emniyet kemeri bulunmuyordu. bin dokuz yüz doksan beş modellerden sonra yasal zorunluluk nedeniyle arka koltuklara emniyet kemerleri getirilmiştir. Arkadaşlar arabamızı çalıştırıyoruz. Çok geniş bir şoför koltuğu var. Kemerimizi takalım yola çıkmadan önce tabii ki de. Arabamız ne kadar zorlu yollara koşarsanız koşun müthiş bir performans sağlıyor ve hiçbir şekilde zorluk yaşamıyorsunuz.
Hiçbir şekilde hidrolik destekli direksiyonumuz yok. Hareket halindeyken çevirmekte zorluk yaşamıyorsunuz ama yani dururken çok yoğun bir şekilde zorlanıyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. O modellerde üretilen iyi bir araba bence yine de. Aracımız dağ keçisi arkadaşlar. Zorlu koşullara müthiş dayanıyor. Biraz önce de dediğim gibi arabamız dağ keçisi. Her türlü yola hemen adapte olabiliyor. Aracımız iki bin model, üretilen son araçlardan ee, ve yetmiş altı bin kilometrede. Bu Toroslarda kilometreler normalde diğer araçlarda milyonda sıfırlanırken bunlarda yüz binde bir sıfırlanıyor. Fakat bu arabanın hiç sıfırlanmadığını biliyoruz. Aracımız yetmiş altı bin kilometrede arkadaşlar. Aracımızın benzin deposu kırk yedi litre. Fakat Türkiye'deki Torosların neredeyse hepsi L P G'li. Aracımızda otuz iki litrelik bir L P G tankı bulunuyor. Aracın kilosu sadece dokuz yüz elli kilogram. L P G ile beraber bin kilogramı ya buluyor ya bulmuyor. Azami yüklü ağırlığı ise sadece bin üç yüz kilogram.
Fabrika bu araçların maksimum hızına saatte yüz altmış kilometre diyor. Fakat biz şu an bu araçta tabii ki de son hız testi falan yapmayacağız. Saatte doksan kilometre hızla giderken bu aracın yakıt tüketimi sadece yedi litre. dört vitesli versiyonlarında ise yedi nokta sekiz litre olarak fabrika karşımıza çıkarıyor. Fakat ben kimsenin bu araçlarda benzinde yüz kilometrede kaç litre yaptığını test ettiğini düşünmüyorum. Ama yine de fabrika böyle bir veriyi vermiş. Aracın uzunluğu dört bin üç yüz elli, genişliği bin altı yüz on altı, araç boşken yüksekliği ise bin dört yüz yetmiş milimetre. Evet arkadaşlar, hava kararmaya başladı. Yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geçebiliriz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz sektörde yeniyiz. Sizlerin desteklerinizle çok hızlı bir şekilde büyümeye başlayabiliriz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.